What time is it?
What's the time?
Saat kaç?
Could you tell me the time, please?
Bana saati söyler misiniz lütfen?
It is 4 o'clock.
Yarıma kadar olan saatler past ile ifade edilir.
It is 5 past 2.
Saat 2'yi 5 geçiyor.
It is 20 past 5.
Saat 5'i 20 geçiyor. Yarım saat derken it is half past kullanırız.
It is 5:30.
Yarımdan sonraki saatler to ile ifade edilir.
It is 10 to 6. It is 20 to 3.
Çeyrek, quarter ile ifade edilir.
It is 2:15.
It is 3:45.